Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sonunda Gürze rüzgar patlamasını ekleyebildim. Ya bayağı araştırdım. Zor yani. O zaman deneyelim bir kez. Sonra yapılışına geçelim. Öldürelim hemen şunu. Kafasına vuralım. Yeter. Bir de şöyle vursak kafasına. Olmuyor. Aşağısın ay. İlla yukarıdan kafasına vuracağız. Daha yüksekten deneyeceğim de neyse. Yapılışına geçelim. İlk önce bir tane örs lazım. Örs alınca sonra rüz yazın buraya. Rüzgar ikiyi alın. Ben rüzgar ikiyi kullanıyorum. Sonra şöyle bakın. Hemen gördüğümüzde de bunu yapalım. Çok güzel olmayabilir hadi. Buraya bunu koyup böyle, şöyle ve böyle. Ve rüzgar patlaması oldu. Şimdi buraya bir tane de şey koyalım. E, neydi? Weather. Aa, adını unutuyorum arada bir. Bekçi diyelim ne yapalım? Sen şehre zarar verirsin bence. Böyle öldürmek çok zevkli ya. Yeter ama ya. Öl artık. Bence arkadaşlar iki yapacağım ben. Ama iki yapacağım. Arkadaşlar bu hiçbir şey değil yani. Ondan dolayı anlamadım ben. Üç deme bu üç. Şimdi normal düz alalım. Koyalım. Hı. Koy. Şimdi şöyle. Şimdi burada yaratıcılığı kapatalım. Arkadaşlar bu setin nasıl yapıldığını da gösteririm. O da çok kolay. Adam tek attı bana. Havadayken bile vurması zor yani.
O set de nasıl yapılır size göstereyim. İlk önce hangi set yapacaksınız? Zümrüt yapın. Buradan zümrüt, elmas veya altın seçebilirsiniz. Burada da istediğinizi seçin. Şimdilik ben bunu seçeceğim. Nasıl mı yapacağız? Ee, nalbat masasını alın. Koyun. Durun. Buraya e, şunu koyacaksınız. Buraya dur. Hangi set yapacağınıza bakacağız. İstediğiniz seti seçebilirsiniz. Ben demir seçeceğim. Şunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bakın. Zümrütten bir demir şeyim oldu. Şimdi ben bunu bıraktım zümrütü. Ee, elmas yapalım. Şimdi bunu böyle, böyle, böyle. Bakın böyle oldu. Bunu aldığınızda böyle işte. Hepsi çok kolay. Yani gürzü yapmak için bir sürü şeyler uğraştım ama sonunda buldum. Gürzü alalım. Bunu, oğlum bunu kim öldürdü? Sen bu cam köprüye niye geliyorsun yani? Buraya nasıl girdiniz? Hiçbir fikrim yok. İki attım öldüm. Domuzlara bakalım. Tek attı. Ee! Çok kişi slime'la yapıyor. Nasıl bir şeyse. Deneyelim mi bir parkurunu? Böyle bin kez yapabilirsiniz bakın. Böyle olmuyor. Slime'a gelin. What the what the what the. Yani çok eğlenceli bir şey. Ben çok sevdim. Oho, nerede öldü? Ben bayağı sevdim bildiğiniz. Çünkü çok güzel. Buna göre bence arkadaşlar buna bir on like gelir. Evet, hiç gelmiyor like. Çok az geldi. Ama bence bak her, çoğu kişi bunu araştırıp bulamıyor. Bence ondan dolayı on like gelir. on like gelmezse beş gelsin.
Dur oğlum dur. Bir dursan. Çiftleşmemeniz lazım. Aynı renk değilsiniz. Ah. Ah. Köyde bayağı iyi bence ya. Ve bir videonun daha sonuna geldik.